Burada konuştuğumuz hiçbir şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız lütfen kendi araştırmanızı kendiniz yapın ve özgür iradenizle karar verin. Arkadaşlar merhaba, Kripto Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle yakın tarihte Avalanche'da I D O'sunu gerçekleştirmiş bir DeFi projesi olan Colony'yi inceleyeceğiz. Yani bir ufak başlangıç özeti yapmamız gerekirse karşımızda bu piyasada fırlatma rampaları, hızlandırıcılar, DeFi ve inkübatör başlıklı projeleri masaya yatırıp iyi olan her şeyi tek çatı altında birleştirebilmiş bir proje var. Arayüzü, yol haritası ve vizyonla ilk bakışı atarken bile çok ciddi bir potansiyelinin olduğunu anlamıştık. Yalnız incelemeye başlamadan söyleyeyim, bu sponsorlu bir içerik değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu projeden bir çıkarımız da yok. Yani anlatımımızın içindeki heyecanın tamamen bizim projeye ısınmamızla alakalı olduğunu bilmenizde fayda var. O halde sizi bekletmeden, biz de hiç soğumadan gelin birlikte temel analizin dibine vuralım. Colony, geleneksel finansın yapısal bütünlüğünü DeFi projelerine getirerek Avalanche ekosistemini zenginleştirmeyi amaçlayan topluluk destekli bir hızlandırıcıdır. Avalanche üzerinde çıkışını gerçekleştirecek olan projelerden yatırımcıların seçtiklerini erken aşamalarda destekleyip risk sermayesi sağlayarak minimum kullanılabilir seviyeye gelmelerine ve büyümelerine yardımcı oluyor. Ayrıca destek verdiği projeler üzerinden alt ağlar yaratarak hem kendi ekosistemine hem de yer aldığı Avalanche ekosistemine derinlik katıyor. Buna ek olarak Colony destek verdiği projeler üzerinden airdrop etkinlikleri düzenleyerek sürekli yatırımcıları için de platformunu cazip kılmayı amaçlıyor. C L Y jetonunu kendi sistemleri için kullanacaklarını açıklayan Colony, I D O'sunu M E X borsasında gerçekleştirdi. Bunun haricinde halihazırda Trader Joe ve Pangolin'de listelenmiş durumda. Genel olarak projenin ne olduğundan bahsettiğimize göre şimdi gelin bu gelecek vadeden projenin ulaşabildiğimiz detaylarına bir göz atalım ve bu projeyi cazip kılan noktalardan bahsedelim. Colony'nin erken aşamalardaki projeleri yatırım yaparak destekleyeceğinden ve Avalanche ekosistemini geliştirme amacından girişte bahsetmiştik. Yeni çıkan projelerin yanı sıra var olan projelere de likidite sağlamak Colony'nin bir diğer önemli amacı. Tüm bunların yanı sıra avax ve kendi ağı içerisinde gelecek alt ağ tokenlarını stake ederek sistemde bir doğrulayıcı olarak yer almayı amaçlıyorlar. Topluluk destekli bir fon olma amacını her fırsatta vurgulayan Colony, tamamen merkeziyetsiz otonom bir yapıya geçme, yani D A O olma amaçlarını iki sene içerisinde gerçekleştirmeyi hedefliyor. Arkadaşlar D A O yani merkeziyetsiz otonom organizasyon tabiri Web üç sıfır ve akıllı kontratlarla hayatımıza giren insanlık tarihine kıyasla yeni bir kavram. Şunu unutmamak gerekir ki kriptoya yeni giren birçok vizyoner insanın ilk heyecanlandığı tabir merkeziyetsizliktir. Buna binaen birçok projenin uzun vadede ayakta kalabilmesi ve var olabilmesi için kriptonun temel kavramlarına riayet etmesi gerekir. Colony bunu sağlayan ilk proje değil ve sonuncu da olmayacak. Belki de iki yıl sonra projeler için D A O yok mu? O zaman bakmaya gerek yok diyeceğimiz zamanlar da gelecektir.
Dolayısıyla bunun ne kadar iyimser bir gelecek hayali olduğunun şimdiden farkına varıp, merkeziyetsizlik ve şeffaflığın altyapısını hazırlayan projelerin hakkını vermemiz gerek. Temel amaçlardan bahsettik. Peki Colony bu amaçları nasıl gerçekleştirecek? Bunu amaçları ve amaçlara ayrılan kaynakları göz önünde bulundurarak başlıklar altında inceleyelim. Colony sermayesinin yüzde ellisini erken aşamadaki projeleri desteklemek amacıyla kullanacak. Gösterdiği atılım ve teknolojik ilerlemeyle her gün daha çok dikkat çeken Avalanche ağı altında çıkacak projelere destek olarak ağı besleyen damarlardan biri olmayı amaçlıyorlar. Kendisini bir risk sermayesi girişimi olarak tanımlayan Colony, henüz fikir aşamasındaki projelere destek olarak potansiyelli projelere en başından dahil olma şansını yatırımcılarına sağlıyor arkadaşlar. Gerçekten muazzam. Destek sağlanacak projeler aynı zamanda yönetim token'ı olan C L Y stake edenlerin oyları ile belirleniyor. Ayrıca Colony yatırım yaptığı projelerin airdroplarını kullanıcılarına sunarak kendi içinde bir kazan kazan sistemi de oluşturmak amacında. Colony Whitelist'i geçtiğimiz haftalarda tamamlandı. Ancak Colony şimdiden büyük ölçekli projeye yatırım sağlamış durumda. Bu projeler arasından özellikle Imperium Games dikkat çekiyor. Bu ve diğer projelerin neler olduğunu merak edenler Colony'nin Twitter sayfasından detaylı bilgiye ulaşabilirler. Arkadaşlar, Telegram grubumuzda güncel konuları tartışıp sorularınızı yanıtlıyoruz. Twitter'da da düzenli olarak proje incelemeleri hazırlayıp lansman aşamasındaki projeleri de paylaşıyoruz. Bizi Telegram ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Colony sermayesinin yüzde otuzunu Avalanche üzerinde çıkacak veya halihazırda var olan DeFi projelerine likidite sağlamak için kullanacak. Sağladığı bu geniş sermaye ile yine Avalanche ağını desteklemekle kalmıyor, likidite sağlama programından elde ettikleri karlarla piyasadaki C L Y tokenlarını satın alacaklarını söyleyerek yukarı yönlü bir fiyat baskısı oluşturacaklarını ve bu yolla token değerini arttıracaklarını da belirtiyorlar. Sermayesinin yüzde onunu AVAX stake ederek Proof of Stake sistemiyle çalışan Avalanche ağında validatör olmak için kullanacaklar. İleride izin verilmesi halinde Avalanche bünyesinde kurulacak alt ağlarda da validatör olabileceklerine proje detaylarında yer verilmiş. Colony sermayesinin geriye kalan yüzde onunu kullanarak her üç ayda bir güncellenecek olan Avalanche üzerinden çıkan top on projenin listelendiği bir endeks oluşturmayı amaçlıyor. Colony'nin popülerliği arttıkça bu endeksin de önem kazanacağı aşikar. Hatta bu listeye giren projelerin değerinin kısa sürede artacağını söylemek de yanlış olmaz. Bülent Hoca'nın da değindiği üzere Colony izlediği yolla bir şirket gibi kar ederek büyüyecek. Bu gerçekten harika bir fikir. Tüm bunlara ek olarak son gelen haberler Colony'nin Avalanche ekosisteminde kendi token'ı olan C L Y'yi kullanarak bir yield farming sistemi kuracağını belirtiyor. Bu geliştirme hakkında henüz detaylı bir açıklama olmasa da tek token üzerinden tüm Avalanche üzerine ulaşabilme iddiası fazlasıyla önemli bir detay. Topluluk destekli olacağını her fırsatta vurgulayan Colony, token tutanların yönetimde tam söz sahibi olacağını belirtmekle Fonların dağıtımında ve miktarın belirlenmesinde topluluğun karar verici olacağını belirtiyor. Buna ek olarak likidite sağlama programından elde edilen karlarla satın alınan C L Y tokenları airdrop yoluyla dağıtılacak. Bakın buraya dikkat, bu airdroplar yalnızca C L Y için geçerli olmayıp Colony tarafından fonlanan tüm projeler için belirli zamanlarda gerçekleştirilecek. Aralık ayı sonunda Tailcraft ve Imperium Empires için bir airdrop etkinliği yolda arkadaşlar. Ayrıca C L Y stake edenlerin AVAX kazanacağı da proje detaylarında belirtilmiş. Minimum stake miktarının ne olacağı belirli olmasa da cüzi bir miktarda olacağı, ödül kazanmak için minimum yirmi gün stake yapılması gerekeceği proje C E O'sunca gerçekleştirilen bir Ask Me Anything etkinliğinde söyleniyor. Bu ödülün kaynağı olaraksa projenin sermayesinin yüzde onunu AVAX stake etmeye harcaması gösteriliyor. Yüzdelik dağıtım hakkında henüz bir açıklama yok. Ancak C L Y token'ının sayısının yüz elli milyonla sınırlı olacağı ve bu miktardan yalnızca yüzde onluk kısmın kullanıma açıldığını söyleyebiliriz. Toplam arzın yüzde ellisi bu yılın sonunda dolaşıma girecek ve kalan kısmın yüzde yirmi beşi iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği, kalan yüzde yirmi beşi ise iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde dolaşımdaki yerini alacak. Yüzdesi henüz bilinmese de tohum katılımcılarına ayrılan tokenların iki yıl kilitli kalacağı, takıma ayrılan tokenların ise üç yıl boyunca kilitli kalacağı belirtiliyor. Bu sayede satış baskısı hakkında ne kadar dikkatli davranıldığını görmüş oluyoruz. Ayrıca Colony büyük bir yatırım alarak piyasaya girişini yapmış durumda. Şu anki market cap'i on sekiz buçuk milyon dolar, ancak bu miktar çok hızlı bir biçimde artmaya devam ediyor. Piyasa koşullarını göz önünde bulundurduğumuzda hali hazırdaki fiyat için buradan düşmez buradan yükselir gibi tabirler kullanmak fazlasıyla saçma bir tabir olur. Biz fiyatın şu an olduğu konumu gayet makul görüyoruz. Fakat eğer yatırım yapacaksanız lütfen alım noktanızı kendiniz belirleyin arkadaşlar. Proje yol haritasını bir buçuk yıl içerisinde tamamlamayı planlıyor. Bu süre bizim makul bulduğumuz iki yıllık sınırın altında. Böyle bir proje için iki yıl bile olurdu gerçekten. Projenin iki bin yirmi iki sonunda gerçekleştireceği D A O entegrasyonunun da heyecan verici sonuçları olacaktır. Takım hem geleneksel finans alanında hem de kripto alanında uzun yıllardır çalışan deneyimli bir ekip. Aldıkları büyük başlangıç yatırımı da kendilerine duyulan güvenin bir ispatı. C E O Elie Le Rest ve C I O Jean-Baptiste Pavagu, dijital varlıkların yönetimi için çözümler sunan Exo Alpha'nın kurucularından. Takımın tüm üyelerine burada tek tek değinmeyeceğiz ancak LinkedIn sayfalarını ziyaret etmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Avalanche Foundation'dan yatırım almış olmaları çok önemli. İncelemelerimizin başından beri amaçlarının Avalanche ekosistemini güçlendirmek olduğundan bahsetmiştik. Bu projeye Avalanche'ın kendisini de ikna etmiş olmaları çok büyük bir artı. Bunun dışında Yield Yacht'la ortaklık kurmuş olmaları gelecekteki D A O planları için önemli bir yer tutuyor.
Bülent Hoca'nın da belirttiği üzere Colony'nin Avalanche ekosisteminin en popüler ve en büyük fırlatma rampası olan Avalanche'dan çıkacak olması, Avalanche'ın projenin potansiyelini görüp getirdikleriyle mücadele etmek yerine bünyesine katıp ortaklık kurarak projenin gücünden yararlanmak istediğinin bir kanıtı. Telegram sayfalarında on iki bin, Twitter sayfalarında ise otuz dört bin civarında takipçileri var. Özellikle Twitter'da bulundukları aşamaya göre oldukça iyi rakamlara sahipler. Her ne kadar hakkında ulaşabildiğimiz bilgiler sınırlı olsa da Colony gerek takım üyeleri ve aldığı yatırımlar gerekse gerçekleştirmeyi planladıkları hedeflerle gelecek vadeden bir proje. Kripto ağları içerisinde teknolojisiyle öne çıkan ve yükselmekte olan Avalanche ağında çıkacak olmasıyla büyük bir artı sağlıyor. Colony hem Avalanche ağına yapacağı katkı hem de kendi yatırımcılarına sunduğu değerlerle büyük bir kitleye hitap etmek istediğini ve kitlenin büyüklüğünden de hiç çekince duymadığını bize gösteriyor. Yapacağı yatırımların sonuçları ve bünyesine dahil edeceği alt ağlar projenin gidişatı hakkında bize çok önemli fikirler verecek. Topluluk destekli yapısı ve bürünmek istediği otonom karakterle merkeziyetsiz bir yapı oluşturmak amacında olan Colony, blok zincir teknolojisinin ruhunu da benimseyerek DeFi projeleri için örnek bir model oluşturma yolunda geleceğe göz kırpıyor. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.